Bence de. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Bakayım çekiyor mu? Evet çekiyor. Bak bugün Golem vs Golem ve Witcher'ları dövüştüreceğiz.
Hadi. İlk önce demir alalım.
Witcher'lar değil mi? Dur daha yukarı bir çıkalım. Ortam. Ne yazıyor burada?
Go.
Go yazıyor. Tabi benim çıktığım delik hemen onun orası inmiyor. Bak gene inmiyor ya.
Allah ben yaptım, ben yaptım.
Şu an Yavuz shift'e basarak iniyorum. Tamam Yavuz tamam. Ha. Bir de üzerine kalp koydum.
Gatman
Go. Tamam neyse ne yapacaktık onu.
Şimdi
Şimdi dalacağım. Şu an gece görüş iksirim var o yüzden biraz sorun. Evet. Şimdi bu kadar demir. Şimdi golem ne döküyor? Çiçek döküyor. Çok garibime gitti. Demir döküyor. Zaten demir golem. Witcher'dan ne ter yıldız döküyor işte. Bu kadar. Çiçek topluyoruz. Lay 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 lay.
Abla filmlerdeki gibi. Ya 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 ya.
Dur Efe. Şimdi ne yapacaktım? He hatırladım. Demir. Bir de kabak.
Kabak.
Bal kabak. Ballıymış. Çok ballı bu kabak. O yüzden bal kabağı olmuş. Bir dakika ya. Hiçbirini atmaya kıyamadım. Şimdi ateş topu yakar. Değil mi Yavuz? Söndür söndür. Heh. Bu da havai fişek.
Zaten
<laughs> Çok güzel. Ha, biraz havai fişek patlatayım dedim. Golem vs Golem vs Witcher törenimize hoş geldiniz. Fiu, gün pat pat. Neyse şimdi başlayalım. Ay.
neden kırıyor? Aa!
Ne bağırıyorsun? Şimdi birkaç golem yeter Yavuzcuğum. Yavuz bunun uzmanı.
85. Hayır abla. Bekle.
Dur lan.
Ama bak oraya koy.
Dur bir Yavuz. Üf.
Ama ya.
Minecraft şeyi tuttu gene.
Bak sen bilmiyorsun işte.
Aa ben Yavuz cahilim biliyor musun Yavuz?
Bak bilmiyorsun, oraya olmaz, oraya olmaz, birleşiyor, o yüzden olmaz.
Ben çok cahilim Yavuz. Bir dakika deneyeceğiz. Za oldu gördün.
Tamam öyle yap.
Aa. Aa, istersen duvara yapışık yaparım.
O zaman öyle yapma, bak şöyle yap.
Bak olacak. Bak gene oldu ama golem duvarın içinde olduğu için ölüyor. Neyse bak ölmedi. <laughs> Ben şimdi savaşmak.
18 tane gerek, 18.
Ne?
Tam 18.
Bir Witcher 18 tane golem eşitmiş. Golem uzmanı Yavuz söylüyor.
Aslında 20 goleme eşit de.
18 diyor. İki tanesini eksik söylüyor.
Onu da biz öldüreceğiz tabii.
Biz öldürmeyeceğiz. Ben Witcher'ı öldürmeyeceğim.
Witcher ölmez bence.
Ölür.
Ben Witcher'ı tutuyorum.
Efe Witcher'ı tutuyor. Yavuz sen.
Golemler. Benim adım.
Ben tarafsızım.
Ben de
Uçamadığım için ne oldu bilmiyorum ama uçamadığım için zor yapıyorum ya. Evet.
Bekle bir dakika.
Uçmuyor işte. Bir dakika bir şeyler oldu.
Kamera moda sıfırda olabilir mi? Yok.
Hayır Efe bak kalpler var mı?
Game mode 0 ne?
Game mode 0, game mode 0. Survival mode yani. Ha. Neyse. Balgaba, balgaba, balgaba.
Kaç tane oldu sayalım?
Wow, Yavuz 4 yok 5 tane olmuş. İnanmıyorum nasıl bu kadar çok yaptım. Ay bak moralim bozuldu. Aha iksir bitiyor. İksir bitiyor. Burası tabii ki biraz karanlık. Ben de gece görüş iksiri istediğim için böyle duruyorum.
Her zaman böyle karanlık.
Böyle kalacağım. Ben de uçmayacağım. Böyle kalacağım. Ha, uçmaya ne gerek var? İleri de gitmiyor lan. Anlarım. Tamam yeter. Çok kasıyor ya. <laughs>
Ne yapıyorsun abla?
Kendimden nefret ediyorum. Takmayın. Bak Yavuz bu bile golem olur bak şimdi bak. Olmadı. Tamam ya şimdi olacak bak. Arkadaşlar bak kar. Ne? Budur.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yavuz saymayı öğreniyor. Ben çıkıp tekrar yapacağım olmuyor.
Vuruldu.
Neden böyle gıcık bir isim koydum bilmiyorum.
Neden? Allah ben öyle bileyim.
Sonra
Evet. Hala uçamıyorum. Artık umurumda da değil. Gına geldi. Ah.
7 oldu. Bekle. 1, 2, 3. Daha 11 tane yapacaksın, çok zor.
Ben son bir tane yapacağım. Lan demir bunu attım.
Yok 85 tane.
Yürür. Ya çekil.
Ben aslında buna kardan adam da koyuyordum ama.
Kardan adamların hepsi bir ölüyor ki Yavuz, bir ölüyor ki.
Ya hayır, onlar kar topu atıyor.
<laughs> Aa, kartopu çok canımı acıtıyor biliyor musun Yavuz?
<laughs> Kaç tane var? 5 tane. Ben mi ben?
Umurumda da değil. Yapacağım yapabildiğim kadar. Yeter diyene kadar. Öf diyeceğim. Anca öyle.
Evet abla 17'sinde öf dersin 18 yaparsın.
Dur. Neyse bir dakika. Belki şu katman kayasındandır.
Wow.
Dışarı çıkıp hava alacağım.
Golemler çıkabilir ha. Kaçmışlar. Şu an Game Mode 0 gibisin. Uçamıyorsun.
Olmuyor. Neyse biz geri dönelim. Bu kutu ne Yavuz?
Bilmiyor musun? Bu senin evin.
Ne bu? Bakayım bir dakika.
Bu kadar beynin kaç küçük.
Ah! Bu ne lan?
Bu senin evi işte.
Eve böyle geliyordu hatırladım.
Ama bu senin evinde. Allah öldürme öldürme. Buse gelince görsün. Allah öldürme.
İyi peki.
Aman.
<laughs> Ödüm koptu değil mi Yavuz? Bu senin evine mübarek. Ah, hayvanlar kiralamış demek ki.
Bütün herkes gitmiş. <laughs> Oha.
Şimdi ben nasıl çıkacağım? Aa, uçabiliyorum.
O be.
Budur. Zaten şimdi neyse biz eve girelim.
Buse çok çok korkacak. Çok
Yavuz tamam sus.
Aha, Enderman.
korkacak.
Bak gene uçamıyorum. Bak gene. Gene ya. Hayır. Bana ne ya? Bana ne?
Ama yere inme o zaman.
İnmeyeceğim zaten, öyle yapacağım.
<laughs>
Ben burayı niye kırıyorum buradan?
Şimdi iner. İndir aşağı indir.
Ya inmeyecektim. Hatta neyse.
Kaç tane oldu?
Hızlı çekimi olabilseydi alıp yapardım vallahi biz. Hatta daha iyi bir fikrim var. Şu kalsın.
Evet. Cala cala.
Böyle toplu canlandırma töreni yapalım. Uf, çok kasıyor. Kasarken oynamak çok iğrenç bir duygu.
Sanki
Ama sorun bu kutuda. Bu odada. Şu uçabilsem hepsininkini yaparım da.
İçeride belki hava olmadığındandır, ne biliyorsun?
Ne olmadığında?
Hava. Çok normal.
Dalga geçiyor kardeşim. Değil mi Yavuz?
Evet.
Çekil. Çekil.
Ama ama Allah içi dolu hava dolu bir yere su koyamazsın.
Çekil. Sen de çekil.
Yavuz ya.
Kaç tane oldu, kaç tane? Kaç tane oldu?
Benim. Ya. Tıklasana ya. Bu golemimizi
Oo.
verilmiş kadar kası yokmuş. O yüzden canlanamıyor.
<laughs> Olmuyor çünkü arkada.
Ay olduk. Katman kayasından yapıyoruz çünkü Witcher ne diyoruz artık patlatıyor. Normalde biz her yere bir katman kayasından yapmıştık ilkinde. Sadece aşağıya yapmamıştık. O yüzden <laughs> yer delik deşik olmuştu. Neyse. Yavuz kaç tane say? Aa bak burada kalmış yazık. Kimse doğru söylemiyor öyle. Ha peki kaç tane?
Sayalım şimdi.
1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 yeter ya.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12. Ya yetmez.
Yok senin hatırına birkaç tanecik daha yapacağım.
Hadi 6 tane daha yap. Hadi hadi. Hadi. Hadi bak ben için. Hadi yap yap yapacağım. Hadi yapacağım. Hadi yapacağım. Hadi yapacağım.
Uçabilsem bu kadar kolay olur.
Zor olmazdı. Gaz suyu ama gaz suyu.
Bir de şu an çok sinirim bozuldu. Bir tanecik gaz koyacağım. Nereye koyacağım? Havai fişeğin yerine koyacağım. Havai fişeği de şuraya alacağım. Gaz. Ve gaz sıkışır.
Niye öldürmüyorlar onu? <laughs>
Çünkü bak öldürüyorlar.
Aa, öldü.
Bence orada arada kaldığı için öldü ama.
Oy, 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 oy.
Zombi!
Ne zombisi lan? Nerede lan o? Nerede? Nerede? Ne zombisi?
Şaka şaka.
Aferin.
Ben öyle gördüm ben de yani. Bu senin evini basmışlar.
Kiralamışlar.
Buse'yi onlara kiralatmış, parti veriyorlardı. Hani tam animasyon yapmayın diyoruz. Ya yürü ya.
He.
Ya.
Öğretmen de sonra geliyor. Çok kızıyor. Hadi hadi. Son 2 tane koy hadi.
Yeter.
Ama 2 tane oldu.
Yeter. Yeter. Şimdi
Tam da bitti ya.
gece görüş iksirimiz.
Artık Witcher'ımızı koyuyoruz. Yavuz yapma ne olur ya. Çok gıcık sesler çıkartıyor ya.
Ama ne oluyor?
Geceleri uyutmuyor beni.
Hadi hadi yapacağız. En çok da Witcher'da zorlandım abla.
Ha. Sa. I. I. Çekil lan. I. Ha, koymuşum zaten. Ortaya tabii koymadan önce bir şey yapacağım.
Hı. Ne?
İzninizle. Güç iksiri nerede? Güç. Hepsine güç iksiri vereceğim.
Ha.
Ha.
2'den 12. Bir.
Artı 260. Güzelmiş.
Ama golem yap.
Hepinize. Hepinize. Go.
Ama abla şimdi şey var.
Ne?
Biterler. Sonra golem mal Witcher yaptıktan sonra.
Ha, Witcher yaparken. Aa, uçuyorum lan. Uçtum ha.
Oh be.
Ha, neyse.
Şimdi koysun.
Başla. Dur.
Oha süper.
Wow. Witcher'ın canına bakın. Witcher can topluyor. Ben de Witch güç iksiri atacağım.
Şimdi patlayacak.
Hayır hayır hayır. Witcher yapma Witcher.
Boom.
Hayır yapma. Bu ne?
Ama sen yapma onu.
Aa, iyileştirme iksiri. Witcher'ı yok edeceğiz.
Golemlerle iş tamamdır.
Yeter artık, karışmıyorum. Aslında Witcher kazanırdı ama yani bir golem ordusu gelse gene öldüremez Witcher'ı. Ama yani yardıma ihtiyaçları var. O yüzden biraz iyileştirme iksiri, birazcık da güç iksiriyle bitti. Hop. Bitti arkadaşlar. Bölümümüzün daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.